Arkadaşlar ben Deniz. Hepinize selam gençler, pardon yanlış girdim. Ben Deniz. Eğer bu yüzden Minecraft oynuyorum gençler, dünyayı az önce kurdum. Videoya geçmeden önce bir like bir de abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Oğuz Aslan giriş yaptım ve sonra üzüldüm be. Aga. Hemen ağaç kırayım. Hmm, hadi bakalım. Mesela Dortmund yine şampiyon olamadı ya. Oysa çok üzüldüm. Şunu da kır hemen. Neyse ya. Koy şunları. Çabuk çabuk. Lan. Doğru çalışma masam yok. Şimdi kazma yap. Direkt. Taş, taş, taş. Bana taş ver. Bir, iki, üç, dört, beş. Gençler burada ben Bedrock'ta oynuyorum. Gençler hmm, niye başarımlar falan gelmiyor derseniz Bedrock'ta oynuyorum, o yüzden başarımlar gelmiyor. Bedrock Beta. Ya bir tık hileli indirmiş olabilirim bu oyunu, Google sağ olsun. Şimdi şunları da sıralayak. Şimdi şunu da koy şuraya. Hmm, şu ağacı nerede lan? Hepsini kesmeyeceğim. Not. Minecraft sunucularında olanlar bunları bilir. <laughs> Allah'ım ya. Acaba sunuculardakiler niye hep böyle falan yapıyor? Ağaçları tamamen kesmiyor ya. Yani şimdi bir köy falan arayacağım ya. Ya ben bir düzlük alan bulayım, köy falan bulayım, geleceğim. Ya çok şey olmadı. Maksimum bir iki dakika sonra buldum hemen. Çok yakınmış zaten. Bakın buradan da gözüküyor gel geldiğim yerin biyomu. Şimdi şu koyun. Koyun. Bir gitti. Şimdi şunu indir. Ve yatağımız hazır aga. Yatak hazır. Düzlük vardı, ben köy falan bulmak istiyorum ya. Mesela yemek toplayayım. Tavuk. Ne oldu anne? Gençler annem odaya daldı az önce. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Şimdi yere oturdum, öyle oynuyorum.
<laughs> Annemin sesi geliyor lan buraya. Haber Maya. Maya da benim kedime. Şurada yemekler. Bu oyunlara yemek yemem peki. Öl lan öl. Kaç deri çıktı bir tane mi ya? Bir tane deri ne işime yarasın benim? Deri set yapacağım oğlum ben, deri set. Neyse oğlum ya. Benim karakter acıktı anasını satayım şimdiden. Burada hemen doğum yerini ayarladık. Slash slash kill ileri. Gençler, bunu yaparak gençler siz de önce set point çekip sonra kill çekip gençler bunu yapabilirsiniz. Aga be, ben az önce bunun babasını mı öldürdüm? İyi yapmışım yemek. Koyuncuk, koyuncuk, koyuncuk. Öl lan. Gençler, ben burada gençler önceki seride şey yaptım, oyunu bitirdim. Biraz Game Mode abimin de yardımları oldu şimdi, yalan söylemeyeyim. Ne var mı ya? Oradan mı yavlıyor, sesi de geliyordur. Ha, ne oldu? Asya. Bekleyin bir saniye. Arkadaşlar, Maya'yı ablamın odasına iteldikten sonra geri geldim. Bu arada istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın yani. Ben onu oynarım eğer, ama mobile inenlerden. Çok gigabyte olmasın, böyle üç gigabyte falan. Ya olsun yani. Ben indiririm, bilirim de. Ya yine öyle çok olmasın. Mesela Roblox'un falan var. Ara sıra arkadaşlarla oynuyorum. E-futbolum var. İsterseniz FIFA da oynarım. Onu da geliştirip. Bir saniye. Heh, tamam. Geri geldim. İki saniyelik bir süre. İşte bunları öldürüyorum. İşte biraz sıkılabilirsiniz yani. Normaldir çünkü ben bunları öldürüp konuşuyorum boş boş. Ya beğenmezseniz de normaldir yani. Ay. Bir saniye. Gençler, geri odama geçtim. Annem çıktı şimdi. Ah be, bunu uzun zamandır oynamadıktan sonra oynayınca abi sen çok duygulanıyor ya şu Minecraft'ı. Ben bu oyuna dört yaşında başladım ya. Şu anda on yaşındayım anasını satayım.
Gençler, hmm, şampiyonlar tahminleriniz ne yönde? Ben Hakan Çalhanoğlu'nun için Inter'in kazanmasını istiyorum ama o galiba Mkhitaryan'da birinin kazanmasını istemiyorlar. Neden olduğunu ben de bilmiyorum da o yüzden o adamın kazanmasını istemiyorum. Maç öncesi sakatlansın ya da kart görsün falan oynamasın istiyorum. Ya kadroda olmasın ki kazanamasın diye. Gençler onu istiyorum. Hmm, hangisi daha iyi bilmiyorum. Sakatlansın ama öyle bir haftalık bir zedelenme falan yani yürüyebilirsin. Kötü bir şey olmasın. Ama ben kazanmasını istemiyorum. Kimse istemiyor. Nedense istemiyorlar. Kötü bir şey yapmıştır herhalde. Hakan Çalhanoğlu Türk olduğu için istiyorum. Normalde istemezdim Inter'in kazanmasını. Çünkü daha önce bu kupayı üç kez kazandı. City hiç kazanamadı. Hmm, neyse. İlk kazanan Türk olma, olacak. Gençler Hakan Çalhanoğlu eğer kazanırsa ki inşallah. Lan! Bebek mürekkep. Oha! Ne? Bebek mürekkep balığı. Oğlum bu çok nadir. Aa! Oha onu ne? Ne vurdu lan bana? Bu mu vurdu lan bana acaba? Bu mu vuruyor? Vuramaz ki oğlum bana bu. Şey vurdu galiba. Boğulma vurdu. Yani boğuldu benim karakter. Oha bebek mürekkep çıktı lan. Bu nasıl bir şans? Bu çok nadir bir şey değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Bu çok nadir bir şey. Gençler şimdi sıkılabilirsiniz. Videoyu izlemeyebilirsiniz. Başta da yazabilirim gençler bu arada. Bebek mürekkep balık bulduğumu. Ah, ben yine bir set for point kill çekeyim. Sonra gençler videoyu bitireyim. Çok sıkıcı oldu sizin için bu video. Hmm. Slash kill. Siz burada kalpleri falan görmediyseniz şu üstte gençler, bakın sol üstte ve sağ üstte kalp acıkma yeri. Gençler bugünlük bu kadar. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın.